Evet, şu anda kaldığım bölgenin garındayım. Green Center. Şöyle yavaşça çevireyim. Şöyle. Şimdi burada şu bir büyük binalarda kalıyorum ben. Şimdi şöyle de kendime de çevireyim de. <coughs> Bir hafta oldu. Video atamadım da. Hastalanmıştım. Acayip de grip oldum. Yani zaten bir önceki birkaç dakika önceki videolarımda da dikkat ettiyseniz konuşurken böyle burnumu çekiyordum. Demek grip olmuşum da. İşte 3-4 gündür bayağı bir ağır bir grip geçirdim. <coughs> Yani burada bir salgın var. Herkes grip. Hava bir iyi oldu, bir kötü oldu. Herkes grip oldu. Neyse şimdi ben burada bu gardan şöyle iki istasyon ileride şey var. AVM var. Fransa'nın ikinci büyük AVM'si. Birincisi zaten Marsilya'da, ikincisi de burada benim kaldığım bölgede böyle iki istasyon. Bir ara geçen videomda yürüyerek <coughs> gittim içtim oraya kadar. İşte o gittiğim zaman yürüye yürüye giderken demek ki havada soğuktu, kardı, yerlerde de göstermiştim, kar vardı. Orada da şifayı kaptık yani ha. Allah. <coughs> Aslında maskem de var da. Şimdi böyle video çekerken maskeyi de göstermek istemedim. Şimdi maskeli çıkmak istemedim. Şimdi az bir zaman kaldı Brezilya işine. Yani şurada karşı tarafı da çekeyim de. Şuradan da yoldan Paris'e gidiyorlar böyle arabalar. Şuradan. Tam ben çekiyorum, arabalar ortadan kayboldu. Demin vızır vızır geçiyordu arabalar. Paris'ten geliyor. Paris'e giden öteki taraf burada, bu taraf Paris. Neyse. Şimdi gardayım. İki istasyon sonra şeye gideceğim. AVM'ye. Orada da biraz video çekeyim. Orada ilginç şeyler var. Bazı yapacağım işler de var. Artık son şeyleri, rötuşları yapıp Brezilya'ya gideyim. Ha bu arada Brezilya'daki ortağım da demeyeyim de yani hosteli bana devredecek kişi geçen bana bir mesaj gönderdi. Dedi ki işte Booking'den buna bir yazı gelmiş. Booking'i biliyorsunuz hani bu şeyler. Böyle göstereyim karşı tarafı. Neyse ben kendi tarafımı şey yapayım. Booking buna demiş şey göndermiş. Bravo, tebrik mesajı göndermiş. Yani o bölgede, o turistik bölge olan Pelourinho'daki kendi kategorileri arasında hostel en iyisi seçilmiş yani o şeyler tarafından, nedir adı? Orada kalan, hostelde kalan müşteriler, şeyciler arasında 10 üzerinden 9 puan mı ne almış yani.
İşte ben baktım geçen şeye baktım böyle Booking'den bu hostelin durumu nedir falan filan. Hostel karnavalda yok satıyor yani full. Hem de fiyatlar da uçmuş gitmiş yani. Yine de paket satıyor zaten. 4 günlük karnaval şeyini paketini satıyor. Öyle bir günlük falan değil. Neyse onları da gidip hem orada bakacağız. Orada kütüphane var. Oraya da gidip bakacağım. Şeyler. Yani artık ben şu anda tren de geliyor. Onu da çekeyim bari ya. Tren geliyor. Ben de trene binip gideceğim şimdi. Trenin gelmesi de. Hava buz gibi gene ya. Evet, tren de geliyor. Bu trene binip Banliyö treni gibi bir şey işte bu da. İki istasyon sonra. Bayağı da kalabalık var içinde. Şuradan binelim. Evet, trene de bindik. Trende şöyle AVM'de görüşürüz. Evet, AVM'ye de geldim. Şimdi biraz buralar hafta arası olduğu için bayağı sakin görünüyor. Şöyle aşağıları da çekeyim. Yani geldik şimdi. Bu AVM'lerin avantajlı tarafı da güzel olma şeyi de şu. Yani kışın burada sıcak sıcak gezebiliyorsun. Yazın da serin serin gelip gezebiliyorsun. Bunlar güzel oldu. Size şurada bir şey gözüme size değişik olan bir şey var. Onu size göstereyim. Yani şimdi şurada burada AVM'nin içinde hastane var. Adamlar hem işlerini görüyorlar. Şurada medikal. Hem de şurada da oturalım. Orası da Carrefour. Şöyle. Of. Şöyle gördüğünüz gibi hem şey medikal hastanesi hem de karşısı da burada Carrefour. Alışverişini yapıyor burada insanlar. Hem alışverişini yapıyor hem de gidiyorlar şeyinde Carrefour'da şeyde hastanede tedavisini oluyorlar. Diş tedavisi, bilmem başka tedaviler. Yani güzel oluyor. İnsan böyle sosyal oluyor biliyor musun? Şimdi böyle hastane ta uzakta, evi öteki taraflar ta uzakta. Öyle bir şey yok. AVM'nin içinde adam her şeyini hallediyor gidiyor. Nedir adı? Alışverişini de yapıyor. Burası güzellik salonu. Kadınlar geliyor güzellik salonuna da işini görüyor. Bu şekilde yani. Berberi de şudu budu. Şurası da Carrefour. Karşıda alışverişini yapıyorlar. Yani AVM'lerin avantajları bu şekilde. Şimdi burası da çocuklar için atlı karınca. Eskiden bizim Türkiye'de de çok vardı da Türkiye'de kaldırdılar atlı karınca. Evet. Güzel atlı karıncalar var. Evet. Şimdi burada bu hafta sold haftası. Herhalde bütün mağazalarda indirim var. İndirim haftası yani sold diyorlar, indirim var. İndirim haftası. Biz de bakalım fiyatlar nasıl biraz. Şöyle. Şöyle. Şu pantolonlar, bunlar hep çocuk tarafı da. Büyük taraflara gitsek. Şöyle 10 lira. Bakın 22 liradan 10 euroya düşürmüşler. Şeyleri, ayakkabıları. Şu gömleklerden de 20 euro pahalı gömlek. 20 euro olur mu ya? 20 euro pahalı. Ama kaliteli gömlekler. Yani 17 liraya gömlekler. Ben Brezilya'ya da gitmeden önce birkaç tane tişört almak istiyorum. Bak şunlar mesela güzel giyinebilecek yazlık tişörtler. 14 euro. Fena değil yani. Şöyle. Pantolonlar 14. 10 euro. 10 euro olanlar da var. Kışlık da var. Yani böyle ucuzlar var. Ben şimdi bir kendime böyle birkaç tane böyle marin tişörtler de diyorlar. Hani böyle gemici tişörtler oluyor ya. Onlardan almak istiyorum Brezilya'ya gitmeden önce. Bakalım. Şöyle kendimi de çekeyim biraz. Yani şu çoraplardan da şu çoraplar mesela bak. 5 tanesi 3 euro. Ne kaliteli çoraplar. 5 tanesi 3 euro. Ha bunları da alırım mesela. Orada giyerim arada bir. Gerçi orada hep terlik giyiniyor Brezilya'da da. Yani indirim varken bir şeyler alalım diyorum ama neyse. Sonra şu şeyler mesela Bunlar 10 euro mesela bak. Tenisler 10 euro. Türk parasıyla ne yapıyor 10 euro? 30 lira. 30 liraya alıyorsun kalite bak. 16 eurodan 10 euroya düşürmüşler. Yani indirim var. Aa bak bu terlikler de var. 7 lira, 7 euro. Tam şeye giyilecek ha. Plajda giyilecek terlikler. 7 euro. Güzel güzel. Birkaç tane alabilirim belki. Bir çift terlik 5 euro var. Şeyine göre demek. Büyüklüğüne küçüklüğüne göre. Neyse. Ya burası fiyatlar uygun olan bir mağaza. Hem burada sürümden kazanıyorlar burada. Evet. Şöyle. Şu takım 8 euro diyor. Aa, gayet de güzel bir şey. Kaliteli. Yani takım 8 euro. Bayağı bir indirimli fiyat ya. Şöyle hem de kaliteli marka yani. Şey değil, dandik değil. Spor yapabilmenin şeyi. Bunu hem dışarıda da giyiyorsun. Her yerde giyersin bunu. Güzel. Evet. Başka tişörtler. Tişörtler de 4 euro. Güzel tişörtler. Bak bu tişörtlerden alabilirim, evet. Ha, Brezilya'da bunlar iyi gider. Renkleri şu renk güzel. Yani pembe, mavisi de var. Ben bunlardan biraz deneyeyim. Yeşili de var. 4 euro. Fena değil. Alabilirim. Hadi bak. Bakın burada kadın çantaları 2, 2, 9 eurodan 2 euroya düşmüş yani. Şöyle bir çanta, kadın çantası. 2 euro yani. Düşünebiliyor musunuz? Türkiye'deki fiyatlarla karşılaştırabilirsek. Bak burada da güzel daha şey kadınların çantaları var. Onlar da 11 euro. Ama bunlar daha şey kalite böyle ne derler? Böyle oturaklı çantalar. Yani şu mesela bu çantalar 3 euro. Yani bayağı uygun fiyatlar var burada yani. Türkiye ile karşılaştırdığımız zaman ha, burada bayağı uygun fiyatlar. Bana öyle geliyor yani. Gerçi şimdi 1 euro 33 lira mı ne oldu yani? 10 demin 10 1 euro 30 30 de 10 euro 30 demiştim de 10 euro 300 lira. Yani 333 lira. Neyse. Evet, burası da restoranlar, AVM'deki restoranlar bölümü. İşte her türlü restoran var. Çin restoranından, Hint restoranından tut, Amerikan restorantına kadar var oğlu var. Ve şimdi buradan, şuradan Fazla müzik falan gelmeden ben buradan şimdi kütüphaneye bir gideyim. Orada da yapacak işlerimiz var. Onları da hem size de göstereyim neler yapacağız. Artık Brezilya'ya yavaş yavaş gideceğim. Gitmeden önce <clears throat> böyle bir son rötuşlar yapıyorum kendimce. Müzik de başladı da inşallah hiç şeye gitmez. Şu karşı dediğimiz yer kütüphane. Orada bir bazı işlerim var. Hem de orada sakin sakin oturup konuşuruz. Evet, şu anda kütüphanedeyim. Biraz sessiz konuşacağım, kusura bakmayın. Yani şöyle şu şekilde. Şimdi burada size bazı şeyler anlatacağım. Ama önce kütüphanede biraz gezelim bakalım ne var ne yok. Şöyle karşıyı da çekeyim. İşte bu kütüphanede <clears throat> her ülkeden şeyler var. Her ülkeden de kitap okuyabilirsiniz. Mesela Türklerin olduğu bölgenin kitapları burada. O ne? Kayıp Tanrılar Ülkesi kim yazmış mı? Ahmet Ümit. Ahmet Ümit. Aradım yaz dediniz. Burası bir şey kütüphane. Burası halk kütüphanesi. AVM'nin içinde gene AVM'de. Böyle şu şekilde. Kitapların, Türklerin olduğu kitap. Arada ben bir geliyorum öyle kitapları, ilgimi çeken kitaplara bakıyorum. Okumaya çalışıyorum. Kayıp Tanrılar Ülkesi de yeni geldi bu haftanın şeyi, kitabı. Tanrılar kurban istediğinde sessiz ekbirler hep vardır. Doğru diyor. Kim yazmış bunu? Ahmet Ümit. Polisiye, arkeolojik, mitolojik. Öylesi aradım yaz. Yaz gelmedi. Başka neler var? Diriliş, Cumhuriyet, Elif Şafak var, İskender. Yani istediğiniz zaman istediğiniz kitabı bulabiliyorsunuz. Yani istediğiniz kitabı değil de o anki, bak burada Livaneli'nin de var. Okumak isteyene Orhan Pamuk Veba Geceleri, Kayıp Gül. Evet. Şurada da var. Beyza, Ayşe Külün var. Ayşe Kulin. Yani arada bir geliyorum burada ben de Türkiye, böyle Türkiye hakkında kitaplar okuyorum. Eskiden çok geliyordum. Eskiden çünkü böyle internet olmadığı için sürekli geliyordum burada Türkiye ile ilgili kitaplar, romanlar. Hem Fransızcamı geliştirmeye çalışıyordum. Hem de Hem de işte boş zamanlarımı böyle değerlendiriyordum. Bak şimdi burada bir kitap daha var haftanın kitapları arasında. Bunu yazan Fransız biri. Delphine Minoui, Alphabet du Silence, yani sessizliğin alfabesi. Altta da Türk camisi var. Demek ki İstanbul'da geçiyor olaylar. Şöyle bir arkasına bakalım ne yazıyor. Yani bu şey yazıyor. Bir Fransız öğretmeni, Fransa'da, Türkiye'de bir Fransız öğretmeni bir bayan var. Onun sevgilisi de yine öğretmen. Cezaevine düşüyor öğretmen. İşte oradaki siyasi olaylar falan herhalde. Siyasi olayları şey yapıyor. Yani Türkiye ile ilgili herhalde olumsuz, olumsuz şeyleri yazan bir kitap yani sonuçta. Ama Türkiye işte Fransızlar için okuyorlar. Bu var başka haftanın kitaplarını. Şurada bir tane daha Türk kitabı gördüm. Bunlar Fransızlar için. Mesela Madame Hayat, Ahmet Altan. Bu ne diyor? Vallahi bir sürü ben de şimdi neyse ona sonra bakarım ben. Ahmet Altan'ın Madame Hayat. Türkiye'de de vardır belki de, bilmiyorum. Yani bunlar Fransızca yazan, Fransızlar için Türklerin yazdığı kitaplar. Bu şekilde. Şimdi internetin başına gidelim. Ben dediğim gibi yakında Brezilya'ya gidiyorum. Az bir şey kaldı. Hostelin durumunu da size göstereyim oradan biraz. Hani bazı arkadaşlar diyor ya abi sen hosteli bulamıyoruz. İnternetten nasıl bakacağız? Nereden geliş yapacağız? Göreceğiz. Durumu nedir? Yani içerideki fotoğrafları falan nelerdir? Otelin tam böyle şeyini internetten ben size şimdi birazdan göstereceğim. Evet. İnternetten, Booking'ten Hostel Cores de Pelo yazıyorsunuz. Hostel Cores de Pelo. Gördüğünüz gibi burada da şeyi var. Şimdi buradan tarihleri yok. Burada Salvador yazıyor. Siz bunu Pelourinho'da yapabilirsiniz. Salvador. Tarih mesela. Şeyi yapalım. Karnaval tarihini yapalım. 2 kişi.
İşte bu hostel. Bakın burada şu şeyi almış, süper almış. 8.90 almış. Yani çok iyi. Çok iyi. Çok iyi notu var. Bunu da göstereyim. Süper. Şu anda durumu bu. Hostel Cores de Pelo. Fiyatlara bakın. 7 Fevrier. 2 kişi bir gece. Euro olarak. 7'den 11'e 844 gece 846. Şimdi bunu 700, yani paraya paraya para demiyor şu anda. Ortak malı götürüyor. İyi para kazanıyor. Detaylara girelim. Bakın. Indisponible sur notre site. Yani full, dolmuş tamamen. Her yer dolu. Görüyor musunuz? Tamamen dolmuş otel. Yer yok. Anladınız mı? Adam malı götürüyor. O kadar yüksek fiyat verdiği halde otel full dolu. Görüyorsunuz değil mi? İşte karnavalda zaten. Karnavalda bir senelik parayı çıkarıyor zaten. Evet. İçine bakalım fotoğraflara. Bakın. 2021'de 8 nokta puan almış. 2020'de 8.8. İşte en son 2023'te 8.9 almış. Yani tebrik almış şeyden, Booking'den. Hostelin resepsiyonu da bu şekilde. Barı da var. Fotoğraflarına geçiyoruz. İşte burası. Ben de sabırsızlıkla gitmeyi bekliyorum artık. İşte bu da kahvaltının yapıldığı yer. Hani ben diyordum ya buraya pizza mı yapayım, restoran mı yapayım? Faaliyete geçirmek için de. Yani şimdilik tam karar veremedim. Döner işi zaten zor olmaz da. Belki bir ihtimal pizza falan. Çünkü pizza fırını da var içeride. Bakacağım daha sonra. Bir gideyim kendi bir düzenimi bir kurayım da. İşte bu da kahvaltılık açık büfe.
Gidiyor. Şimdi orada var ya, havalar sıcak, herkes karnavalın tadını çıkarıyor da. Baksana ortama. Biz de burada kütüphanelerde böyle ancak resimlerine bakıyoruz. Ortam Şampiyonlar Ligi gibi. Gideceğim, az kaldı benim de. Yani gideyim, sizden gelen gelmek isteyen de gelsin kardeşim. Gel, hostelimde kalmak isteyen gelsin kalsın. WhatsApp'ı da var ama bu şeyin numarası. Oh. Eski ortağın numarası. Burası da işte o resepsiyonun hemen karşısı, oturma odası. Oturma yeri. Burada balkondan meydanı görüyorsunuz. Bunlar zaten bir videomda size göstermiştim içini dışını falan. Tekrardan göstereyim yani. Diyordunuz ya, internete bakıyoruz hiç bulamıyoruz edemiyoruz. Booking'e girersin bulursun. Booking Cores de Pelo. Şuraya ismini de bir daha göstereyim de. Hostel Cores de Pelo. Görüyor musun? Yani yer, yurt, her şey belli arkadaşlar. Aha. En son aldığı tebrik 8.9 10 üzerinden. Yani kendi kategorileri arasında en iyi hostel seçilmiş şeyde. O Pelourinho'da, turistik bölgede. Bunlar da eski tarih. Neyse bu kadar şimdilik. Hadi bakalım. Şöyle yakında inşallah gideceğim. Dediğim gibi gelmek isteyenler, ben kimsenin şeyine ve vesile vebali olmak istemiyorum. Kafayı takan adam zaten, ben dedim daha önce, parasını marasını paralı gelecek. Öyle gariban gruban gelecekse gelmesin. Bu şekilde. Şimdilik bu kadar. Bakalım bundan sonra bir video daha atabilirim belki daha sonra. Gitmeden önce Brezilya'ya veya gittikten sonra oradan atacağım. Hadi bakalım. Daha unuttuğum bir şey var mı acaba? Ah hak. Ben de çok özledim ben de. Geliyorum yakında. Hadi bakalım hayırlısıyla.